Bu dünyevi varoluşun içine girmeden önce yapılan derin ruhsal anlaşmaları hiç merak ettiniz mi? Bu yaşamdaki yolculuğunuzu şekillendiren ruhani sözleşmelerden bahsediyoruz. Bu dünyaya adım atmadan önce hangi önemli anlaşmaları yaptınız? Dolores Cannon'ın önemli bir keşfi olan doğum öncesi anlaşmalar, ruhunuzun dünyadaki yolculuğunun haritası gibidir. Hayatınızın amacını ve karşılaşacağınız zorlukları ortaya çıkartır. Bu aydınlatıcı kendini keşfetme ve ruhsal anlayış yolculuğunda sonuna kadar bizimle kalın. Ayrıca ruhsal bilgelik ve ilahi planlar konusunda dönüştürücü içgörülere sahip olmak için hemen kanalımıza abone olun. Varoluşunuzun özünde yer alan ve bizler daha fiziksel forma girmeden önce ruhsal düzeyde hazırlanmış sözleşmeler ve ilahi planlar vardır. Bu anlaşmalar keyfi değildir. Yolculuğunuza rehberlik etmek, ruhsal gelişimimizi ve evrimimizi kolaylaştırmak için dikkatle düzenlenmiştir. Bu dünyevi aleme enkarne olmadan önce ruhlarımız ilahi olanla derin konuşmalar yapar, yaşamlarımızın yörüngesini ve öğrenmeye yazgılı olduğumuz dersleri haritalandırır. Bu konuşmalar zamana veya mekana bağlı değildir. Geçmişin, şimdinin ve geleceğin zamansız bir dansta birleştiği ruhun ebedi aleminde var olur. Ruhsal sözleşmeler çerçevesinde dünyevi enkarnasyonumuz sırasında karşılaşacağımız zorluklar, deneyimler ve ilişkilerle ilgili belirli anlaşmalar yapılır. Bu anlaşmalar ruhlarımızın bu yaşamda keşfetmeye çalıştığı benzersiz derslere ve büyüme fırsatlarına dayanır. Ruhsal evrimimiz için gerekli katalizörleri sağlayarak yolculuğumuzu şekillendirecek koşulların ve olayların ana hatlarını çizerler. Dahası ilahi planlarımız ruhumuzun yolculuğunun yol haritası olarak hizmet eder ve varlığımızın içinde kodlanmış olan kapsayıcı amaç ve misyonu ana hatlarıyla belirtir. Bu planlar ilahi olanın bilgeliği, rehberliği ve sevgisiyle aşılanarak bizi en yüksek potansiyelimize ve nihai doyumumuza doğru yönlendirir. Dünyevi varoluşumuzda yol alırken belirsizlik, kafa karışıklığı ve şüphe anlarıyla karşılaşabiliriz. Ancak yüzeyin altında her şeyin ilahi plana göre geliştiğini bilmek yeter. İster neşeli ister zorlu olsun, her deneyim ruhumuzun yolculuğunun karmaşık dokusunun bir parçasıdır ve bizi gerçek özümüze yaklaştırmak için tasarlanmıştır. Özünde ruhsal sözleşmeler ve ilahi planlar, yaşamlarımızın yörüngesini şekillendiren ve ruhsal evrim yolunda bize rehberlik eden kutsal anlaşmalardır. Bu anlaşmaları farkındalık ve kabulle kucaklayarak yaşamın ilahi akışına uyum sağlar ve kendimizi bizi bekleyen sonsuz olasılıklara açarız.
Varoluşumuzu yöneten ruh sözleşmelerini ve ilahi planları onurlandırdıkça amacımıza ve kaderimize daha derin bir şekilde anlamaya adım atarız. Her deneyimin, ilişkinin ve zorluğun yaşamlarımızın ilahi orkestrasyonunun bir parçası olduğunu ve bizi daha fazla büyümeye, bilgeliğe ve tatmine doğru götürdüğünü fark ederiz. Ruhumuzun yolculuğunun karmaşık dokusunda karmik borçlar ve dersler kavramı çok önemli bir rol oynar ve bizi büyüme, iyileşme ve dönüşüm döngülerinde rehberlik eder. Bu fiziksel aleme enkarne olmadan önce ruhlarımız geçmiş yaşamlardan gelen çözülmemiş karmayı ele almak ve ruhsal evrimimiz için gerekli olan belirli dersleri öğrenmek için anlaşmalar yapar. Eylem veya fiil anlamına gelen Sanskritçe bir kelimeden türetilen karma, geçmiş yaşamlardaki eylemlerimizin mevcut varoluşumuz boyunca dalgalanan sonuçlar yarattığı neden ve sonuç yasasını ifade eder. Bu karmik borçlar ceza olarak değil, daha ziyade büyüme ve öğrenme fırsatları olarak görülmelidir. Bize geçmiş hataları düzeltme, enerjileri dengeleme ve daha yüksek bilinç hallerine doğru evrimleşme şansı sağlarlar. Ruh sözleşmelerinizin içinde bu yaşamda öğrenmeyi seçtiğimiz dersler saklıdır. Bu dersler eşsiz ruh yolculuğumuza göre uyarlanmış ve ruhsal büyümemizi ve evrimimizi desteklemek üzere tasarlanmıştır. Sevgi, affetme, şefkat ya da öz ustalık dersleri olsun. Her deneyim ruhunuzun genişlemesi ve aydınlaması için bir katalizör görevi görür. Yaşamlarımız boyunca kendimizi çözülmemiş karma öğrenilmemiş derslerinden kaynaklanan tekrar eden kalıplar, zorluklar ve engellerle karşılaşırken bulabiliriz. Bu deneyimler bizi varlığımızın derinliklerine inmeye ve içimizde gizlenen gölgelerle yüzleşmeye davet eden uyandırma çağrıları olarak hizmet eder. Bu zorlukları cesaret ve farkındalıkla kucaklayarak geçmişimizin sınırlamalarını aşar ve gerçek özümüzün ışığına adım atarız. Dahası ilişkilerimiz karmik şifa ve ruh gelişimi için güçlü arenalar olarak hizmet eder. Karşılaştığımız insanlar ve kurduğumuz bağlantılar rastgele değildir. Ruhumuzun yolculuğunun dokusuna karmaşık bir şekilde örülmüştür. İster uyumlu ister çalkantılı olsun, her ilişki bize kendimizle ilgili değerli içgörüler sunar ve öğrenmek için burada olduğumuz derslere ayna tutar. Karmik yolculuğumuzun kıvrımlarında ve dönemeçlerinde yol alırken her deneyime açık bir kalp ve öğrenme isteğiyle yaklaşmak esastır. Bize sunulan dersleri kucaklayarak ve eylemlerimizin sorumluluğunu üstlenerek iyileşmenin, affetmenin ve ruhsal evrimin yolunu açarız. Fiziksel aleme enkarne olmadan önce ruhlarımız dünyevi yolculuğumuzu şekillendiren ilişkiler ve bağlantılar ağını oluşturmak için diğer ruhlarla karmaşık anlaşmalara girer.
Bu ruh bağlantıları rastgele değil, büyümemizi, iyileşmemizi ve evrimimizi desteklemek için dikkatle düzenlenir. İlişkilerimizin özünde ruh sözleşmeleri, ruhlar arasında birbirlerinin yaşamlarında belirli rolleri ve amaçları yerine getirmek için yapılan doğum öncesi anlaşmalar yatar. Bu anlaşmalar, başkalarıyla etkileşimlerimiz yoluyla karşılaşacağımız dersleri, zorlukları ve kutsamaları ana hatlarıyla belirtir. İster ebeveyn, ister kardeş, ister arkadaş, ister romantik partner rolü olsun, her ilişki kendimizin yönlerini yansıtan, büyüme ve öğrenme fırsatları sunan bir ayna görevi görür. Ruhsal bağlantılar ailevi veya romantik bağlarla sınırlı olmayıp, yolculuğumuz sırasında karşılaştığımız tüm varlıkları kapsar. Her etkileşim ne kadar kısa olursa olsun ruh düzeyinde rezonans ve değişim potansiyeli taşır. Bu karşılaşmalar rastgele değil, ruhumuzun yoluna ve amacına uygun olarak ilahi bir şekilde düzenlenir. Dahası ruh bağlantılarımız zaman ve mekan sınırlarını aşarak yaşamlar ve boyutlar arasına yayılır. Kendimizi belirli kişilere ve yerlere çekilmiş bulabilir, açıklanamaz bir şekilde anında bir tanıma ve aşinalık duygusu hissedebiliriz. Bu ruh bağlantıları birbirimize bağlı olduğumuzu ve hepimizi birleştiren ebedi bağları hatırlatır. Ruhsal anlaşmalara ek olarak ilişkilerimiz doğumdan önce kurulan enerjik dinamiklerden de etkilenir. Bu dinamikler karmik bağları, ruh anlaşmalarını ve paylaşılan misyonları ve amaçları içerebilir. Her ilişki ruhun büyümesi ve evrimi için bir fırsattır ve bizi sevgi, şefkat ve birlik anlayışımızı derinleştirmeye davet eder. İlişkilerimizin karmaşıklığı içinde yol alırken her etkileşime farkındalık ve bilinçle yaklaşmak esastır. Yaşamlarımızda mevcut olan ruh anlaşmalarını ve bağlantılarını onurlandırarak kendimiz ve başkaları için daha derin empati, şefkat ve anlayış geliştirebiliriz. İlişkilerin kutsal dansı sayesinde birbirimize bağlı olduğumuz gerçeğine ve birbirimizin yaşamları üzerindeki derin etkimize uyanırız. Fiziksel aleme enkarne olmadan önce ruhlarımız önceden belirlenmiş bir, bir yaşam amacı ve misyonu ile kutsal bir yolculuğa çıkar. Bu ruh sözleşmeleri dünyevi enkarnasyonumuz sırasında paylaşmamız gereken eşsiz armağanları, yetenekleri ve katkıları ana hatlarıyla belirler. Yaşam amacımız yalnızca bir kariyer veya meslek değil, ruhumuzun sevgi, şefkat, yaratıcılık ve bilgelik gibi ilahi nitelikleri somutlaştırma ve ifade etme misyonunun daha geniş kapsamını kapsar. Bu kim olduğunuzun ve geride bıraktığınızın mirasın özüdür. Doğumdan önce yaşam amacınızı geliştirmede bizi desteklemeleri ve yolumuzda bize rehberlik etmeleri için diğer ruhlarla anlaşmalar yaparız. Bu ruh bağlantıları yolculuğumuzun zorlukları ve fırsatları arasında gezinirken bilgelik, teşvik ve ilham sunan akıl hocaları, öğretmenler veya müttefikler şeklinde olabilir.
Yaşam amacımız genellikle tutkularımız, ilgi alanlarımız ve deneyimlerimiz aracılığıyla ortaya çıkar. Yaratıcı ifade, iyileştirme çabaları, başkalarına hizmet veya liderlik gibi roller çeşitli şekillerde ortaya çıkabilir. Aldığı biçim ne olursa olsun yaşam amacımız ruhumuzda derin yankılar uyandıran ve yaşamlarımıza anlam ve tatmin getiren bir çağrıdır. Yaşam amacımızı keşfetmek ve onunla uyum sağlamak bir kendini keşfetme ve kendini gerçekleştirme yolculuğudur. İç gözlem, cesaret ve ruhumuzun fısıltılarını dinlemeye istekli olmayı gerektirir. Kalbimizin rehberliğini takip ederek, ruhumuzun çağrısına kulak vererek gücümüze adım atar ve dünyada olumlu değişimin temsilcileri haline gelebiliriz. Yaşam amacımızla uyum içinde yaşamak her zaman kolay değildir. Çünkü konfor alanımızdan çıkmamızı, korkularımızla yüzleşmemizi ve yol boyunca karşımıza çıkan engelleri aşmamızı gerektirebilir. Ancak özgün bir şekilde yaşamanın ve ruhunuzun misyonunu yerine getirmenin ödülleri karşılaşabileceğiniz zorluklardan çok daha ağır basar. Nihayetinde yaşam amacımız, evrenle yaptığımız kutsal bir sözleşme, sevgi, uyum ve bolluk dolu bir dünyayı birlikte yaratma taahhütüdür. Amacımızı kucakladıkça ve eşsiz armağanlarımızı dünyayla paylaştıkça varoluşun kolektif dokusuna katkıda bulunabilir ve gelecek nesiller için kalıcı bir sevgi ve ilham mirası bırakabiliriz. Fiziksel aleme enkarne olmadan önce ruhlarımız ruhani yolculuğumuzun bir parçası olarak çeşitli zorluklar ve engellerle yüzleşmeyi kabul eder. Bu zorluklar ceza değil, aksine büyüme, öğrenme ve ruh evrimi için fırsatlardır. Yaşamda karşılaştığımız zorluklar ruh sözleşmelerimizin dokusuna karmaşık bir şekilde dokunur ve ruhsal uyanışımız ve dönüşümümüz için bir katalizör görevi görür. Bunlar sıkıntı, zorluk, kayıp veya zorluk gibi çeşitli şekillerde olabilir ve dayanıklılığımızı, cesaretimizi ve inancımızı test etmek için tasarlanır. Zorluklarla yüzleşmek, sabır, azim, şefkat ve bağışlayıcılık gibi önemli erdemleri geliştirmemizi sağlar. Bize geçmiş yaraları iyileştirme, sınırlayıcı inançları salıverme ve egomuzun sınırlandırmalarını aşma fırsatları sunar. Zorluklar ürkütücü ve rahatsız edici olsalar da aynı zamanda derin bir büyüme ve dönüşüm potansiyeli de taşırlar. Zorluklarımızı cesaret ve dayanıklılıkla kucaklayarak gizli güçlerimizi ortaya çıkarabilir, öz farkındalığımızı derinleştirebilir ve bilincimizi genişletebiliriz. Bize asla başa çıkabileceğimizden fazlasının verilmediğini ve karşılaştığımız her zorluğun ruhsal gelişim ve evrim için bir fırsat olduğunu hatırlamak çok önemlidir. Karşılaştığımız zorluklara direnmek veya onlardan kaçmak yerine onlara açıklık, merak ve öğrenme isteğiyle yaklaşmayı seçmeliyiz. Zorlukların üstesinden gelmek, ilahi plana güven duymamızı ve hayatın akışına teslim olmamızı gerektirir. Zorlukların geçici olduğunu ve bunların üstesinden gelmek için içsel kaynaklara ve rehberliğe sahip olduğumuzu hatırlamak önemlidir. Dahası, zorluklar genellikle derin içsel dönüşüm ve uyanış için bir katalizör görevi görür.
Bizi inançlarımızı sorgulamaya, önceliklerimizi yeniden değerlendirmeye ve ruhumuzun amacına ve en yüksek gerçeğine yeniden uyum sağlamaya davet ederler. Zorluklarımızla zerafet ve cesaretle yüzleşirken içimizde yatan esnekliği ve gücü keşfederiz. Üstesinden geldiğimiz her zorluğun bizi en yüksek potansiyelimize ve büyük tatminimize bir adım daha yaklaştırdığını bilerek evrenin bilgeliğine ve yaşamın doğasında var olan iyiliğe güvenmeyi öğreniriz. Nihayetinde zorluklar engel değil, ruhsal evrim yolundaki basamak taşlarıdır. Onları büyüme ve öğrenme fırsatları olarak kucaklayarak sınırlarımızı aşabilir, bilincimizi genişletebilir ve ilahi özümüzün en eksiksiz ifadesini somutlaştırabiliriz. Ruhsal uyanış ve aydınlanma yolculuğu, bir ruhun dünyevi alemde üstlenebileceği en derin deneyimlerden biridir. Doğumdan önce bu dönüştürücü yolculuğa çıkmayı kabul eder, bunun kendini gerçekleştirme, bilgelik ve aşkınlığa giden bir yol olduğunu kabul ederiz. Ruh düzeyinde dünyevi varlığınızın ebedi özünüzün geçici bir tezahürü olduğunu anlarız. Gerçek doğamıza uyanmak ve ilahi kaynakla yeniden bağlantı kurmak niyetiyle enkarne oluruz. Bu yolculuk çoğu zaman derin içgörü, iç huzur ve ruhani ifşaat anlarıyla işaretlenir. Yaşamlarımız boyunca uyanış sürecimizi tetikleyen çeşitli katalizörlerle karşılaşırız. Bu katalizörler bizi ruhsal uykumuzdan uyandırmaya ve kalplerimizdeki uyanış alevini tutuşturmaya hizmet eden acı, kayıp veya hayal kırıklığı deneyimlerini içerebilir. Varlığımızın hakikatine uyandığımızda içsel bir dönüşüm ve bilinç genişlemesi sürecinden geçeriz. Gerçekliğin doğasını sorgulamaya ve yaşamlarımızda daha derin bir anlam ve amaç aramaya başlarız. Bu yolculuk genellikle derinleşen bir iç huzur, berraklık ve ilahi olanla bağlantı hissiyle karakterize edilebilir. Meditasyon, yoga ve tefekkür gibi ruhani uygulamalar uyanış sürecimizi kolaylaştırmak için güçlü araçlar olarak hizmet eder. Bu uygulamalar sayesinde zihni susturmayı, kalbi açmayı ve kendimizi varoluşun süptil alemlerine uyumlamayı öğreniriz. Meditasyonun dinginliğinde yüksek benliğimizle iletişim kurar ve ilahi olandan rehberlik ve ilham alırız. Bilincimiz genişledikçe tüm yaşamın birbirine bağlılığına ve evreni kaplayan temel birliğe daha uyumlu hale geliriz. İlahi kaynaktan ayrı olmadığımızı, onun sonsuz sevgi ve bilgeliğinin bütünleyici ifadeleri olduğumuzu fark ederiz. Ruhsal uyanış yolculuğunun zorlukları yok değildir. Statükoyu korumaya ve tanıdık düşünce ve davranış kalıplarına tutunmaya çalışan egomuzun direnciyle karşılaşabiliriz. Bununla birlikte azim ve teslimiyet yoluyla egonun sınırlandırmalarını aşmayı ve kendimizi ilahi lütfun akışıyla hizalamayı öğreniriz. Nihayetinde ruhani uyanış yolculuğu bizi saf bilinç ve sevgi varlıkları olarak asli doğamızın farkına varmaya götürür. Aydınlanmanın bir varış noktası değil, sürekli bir açılım ve genişleme süreci olduğunu anlamaya başlarız.
Fiziksel aleme enkarne olmadan önce ruhlarımız ilahi zamanlama ve eş zamanlılığın karmaşık dansında gezinmeyi kabul eder. Bu kozmik orkestrasyonlar yolculuğumuz boyunca bize rehberlik eder. Büyümemiz ve evrimimiz için gerekli olan mükemmel fırsatlar, bağlantılar ve deneyimlerle bizi hizalar. İlahi zamanlama doğrusal zamanın kısıtlamalarının dışında işler, yaşamlarımızın goblenini hassasiyet ve amaçla dokur. Kişisel arzularımız veya beklentilerimizle her zaman aynı hizada olmasalar bile olayların mükemmel bir sırayla doğru zamanda ortaya çıkmasını sağlar. İsviçreli psikiyatrist Carl Jung tarafından ortaya atılan eş zamanlılık, görünürde nedensel bir ilişki olmaksızın meydana gelen ancak gözlemci için derin bir anlam taşıyan anlamlı tesadüfleri ifade eder. Bu eş zamanlı olaylar yolumuz boyunca işaret levhaları olarak hizmet eder ve bizi daha fazla öz farkındalığa, anlayışa ve ruhumuzun amacıyla hizalanmaya doğru yönlendirir. Kendimizi ilahi zamanlama ve eş zamanlılığın akışına uyarladığımızda kendimizi daha derin bir güven ve teslimiyet duygusuna açarız. Yolumuzda bize rehberlik eden ve bizi en yüksek hayrımıza doğru yönlendiren daha büyük bir zekanın iş başında olduğunu kabul ederiz. Bununla birlikte ilahi zamanlamanın her zaman egomuzun zaman çizelgesi veya gündemiyle aynı hizada olmadığını anlamak çok önemlidir. Kozmik dansın gelgitlerinde gezinirken bekleme, belirsizlik veya rahatsızlık anları olabilir. Bu zamanlarda evrenin bilgeliğine teslim olmak ve her şeyin tam olarak olması gerektiği gibi geliştiğine güvenmek çok önemlidir. İlahi zamanlama ve eş zamanlılık genellikle beklenmedik şekillerde kendini gösterir ve bize bu yolculukta yalnız olmadığımızı hatırlatır. Ruhunuzun misyonunu ve amacını gerçekleştirmenize yardımcı olmak için komplo kuran evrenin görünmeyen güçleri tarafından desteklenir ve yönlendiririz. İlahi zamanlama ve eş zamanlılığın akışını kucaklayarak kendimizi evrenin ritmiyle hizalar ve bir zarafet ve akış durumuna adım atarız. Her şeyin birbirine bağlı olduğunu ve varoluşun büyük gobleninde hiçbir kaza veya tesadüf olmadığını kabul ederiz. Ruhlarımız doğumdan önce yapılan derin anlaşmalar ve düzenlemelerle dolu bir yolculuğa çıkar. Bu doğum öncesi sözleşmeler bu dünyevi alemdeki deneyimlerimizi, ilişkilerimizi ve evrimimizi şekillendirir. Bu ruh anlaşmalarını anlayarak ve benimseyerek ruh gelişim yolumuzda netlik, amaç ve yön kazanırız. Sizi ruhunuzun yolculuğunun gizemlerini daha derinlemesine araştırmaya ve dönüştürücü bir bilinç keşfinde bana katılmaya davet ediyorum. Kendini keşfetme, aydınlanma ve güçlenme yolculuğuna çıkmak için kanalımıza abone olun. Birlikte içinizdeki ilahi bilgiyle uyanalım ve ruhumuzun en yüksek potansiyelini gerçekleştirelim. Sonuna kadar bizimle kaldığınız için teşekkür ederiz.